Öyle sarkma ama duramayız, boynumuz ağrır.
Tarihteki ilk tuvalet. Orada bir oda daha var ama kapalı. Aha, Mahir girmiş oradan. Bizim kapalı dediğimiz yere
Çok yorulmuş. Hiç gelmiyor. Hiç bilmiyor. Nasıl gözüküyor diyor. Aman buraya gelmeyin düşer.
Burada niye bunlar böyle siyahmış ki?
Yemek pişirmişler herhalde, hadis yapmıştır. Kim bilir ne kadar büyük tezgahlar var burada. Sen aşçısın daha iyi bilirsin gerçi de.
Burası halen daha zift kokuyor.
Ha, bir davlumbaz sistemi yoktur herhalde buraya açmak için. Doğal yöntemler ise. Baksana yukarıları bile yağlı yağlı hala da.
Çok yağlı yemekler yapmışlar burada.
Evet.
Kolesterol yüksekmiş burada.
Olması lazım. Dışarıda var mı?
Herhalde baca sistemi bunlar. Çoğu yerde kapalı. Kapatmışlar. Demin geldiğimiz yer şurası. Koşmayın babacığım. Burayı içerisi mi?
Saat 3.30. Yok mu?
Yok çıkamıyorum.
Ben bu çıkışa bakacağım.
Siz nereye çıkıyorsunuz?
Elif gel.
Kız, May nereye çıkıyorsun babacığım?
Mahir, tehlikeli bu tarafa.
Bak şunların hepsi tahtalar rastgele değil. Figür. Bak üç tane insan var. Bak alttaki insan, ortadaki bir şey. Şurada kedi var. Aslan, insan. Gördün mü? Hepsi figürlü.
Hmm.
Anlamı neymiş?
Burası da teras kat sefa bahçesi mi?
Teras kat.
Bir şey katı. Ha? O şekilde işlemişler.
Kayaya bak nerede duruyor.
Evet, onu diyorum. Allah nasıl tutuyor kayaları orada bak.
Kedi, aslan, insan herhalde aşağıdaki de. Bir şey temsil ediyormuş hepsi. Şunda daha belli.
Mahir çıktı buradan. Nereden giriyorsunuz, nereden çıkıyorsunuz anlamıyorum ki ben sizi. Ali bak bu kız seni çok seviyorum diyor. Sedef de buraya kadar yazmış adını. Şu kıza azıcık değer ver.
Ha.
Sen girmişsin içeri. Getirdim onu gel diye.
Aşağı.
Çıkış var mıymış?
İnelim bakalım aşağı.
Bulabilirim.
Ya bir buldu mu tekrar gelmiş. Buraya girecek, göremeyecek.
Ağzım gözünden merak ettim.
Mahir burası neymiş babam?
Bilmiyorum.
Mahir burasını bilmiyormuş arkadaşlar.
Korkuyorum.
Gel biz buraya bulalım.
Korkmuyorum, yalan yok. Ya.
Aman ya.
Burası daha serin.
Buraları bir yerlisi zaten buzdolabı olarak kullanıyormuş. Acaba kim bilir hangisi? Ama zaten soğuk.
Evet. Bak burası daha ılık.
Bunlar kiler yerleri mi acaba böyle, değil mi?
Aynen. Buzdolabı işte kiler.
Bu demirler orijinal değildir büyük bir ihtimalle. Burada da böcek gördük. Kaybolmazsak iyi buralarda. Aha, dağcı ekibi bulduk. Dağcı ekip, kolay gelsin.
Baba, baba, yardım et. Anne niye boşu boşuna bakınıyorsunuz? Bütünüz. Ben yardım et.
Hiçbir demem, herkes kendi çıkıyor bak. Hadi kızım, hadi babacığım. Sen çıkarsın oradan babam. Hadi bebeğim.
Ayaklarınız kayar, Allah korusun ama.
Ben çıkmayacağım, ben evde.
<laughs>
Ya.
Ayakkabıları kayıyor.
Ben çıkmaya devam edeceğim.
Bayrağı mı çıktınız?
Kendine tırmanırlar ya.
Ondan sonra geçiyor. Ben buraya geçeyim ben.
Gel gel. Elif'in çıktığı yerden çıkabilirsin.
Ya anne şuraya değilmiş ki.
Oralar rahat. Toz var, toz var anneciğim. Zehra gelirsen çıkmadan Elif'in çıktığı Yerden çıkarken.
Biraz yaramazsınız. Tamam kızım tamam. Fotoğraf çektin mi? Anneciğim bak. Bak babana. Babana bak anneciğim.
Kim bilir neymiş buralar.
Hayır anneciğim kayma, buradan yırtılır. Yırtını yırtma bak Elif.
En tepeye çıktım, yoruldum. Çıktık ama yukarı çıkarken kolay çıktık ama aşağı inerken tırstım birazcık. Bunun altında mı altın varmış? Mahir susadın mı babam? Çok mu susadın koçum?
Bay bay yap babaya. Mahir çıkma. Mahir.
Bay bay.
Çıkma anneciğim.
Dur bunun üstünde de çek.
Hayır. Hayır.
Çektim ya babam.
Hayır anneciğim gel, çok tehlikeli.
O zaman bay bay arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunun üstünde bakın.
Aferin benim be. Adamım o benim be. Uç aşağı doğru lan.
Yavaş.
1, 2, 3.
Oh düştü adam. Örümcek adam. Örümcek adam Spider-Man. Mahir Paşa ben. Men men.
Bir de şurada baba.
Mahir men.
Çıkın buraya, kale bak kırılmış. Kırılmış anneciğim, çıkamayız belki.
Ha, kaleyi kırmışlar.
Arkaya kırmışlar.
Kale kırılmış.
Evet.
Ne olmuş kaleye?
Kale kırılmış.
Kale neden kırılmış Mahir?
Çünkü böyle kesmişler.
Bak elleyim ben bu kayaları da.
Bir de arkadaşlar o kaleyi kesmişler.
Kesmişler. Mahir bir bay bay yap bakayım.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Aha düştü. Zehra Nur yere düştü. Uçtu mu düştü mü anlamadık.
Sen yap.
Baba çekil. Ya çekil. Gidiyorum. Baba çekil.
İshakpaşa Sarayı'nda gezdik, bitirdik. Mahir'i birazcık kızdırıyoruz ama ne yapalım? Mahir burada bak kasa varmış, para kasası.
Aa, evet.
Gel bakalım ne varmış aşağıda. Gel bakalım ne varmış aşağıda, gel.
Bakın. Hadi gelin artık.
Zindanmış burası Mahir.
Gerçekten mi?
Evet.
Eskiden burada hiçbir lamba yok muymuş?
Yokmuş babam.
Ama bu lamba varmış.
Oh. Düşüyorduk Mahir.
Burası eskiden Sultan Mehmet Camisi'nin hapishanesi miydi?
Evet, hapishaneymiş babam buralar.
Hadi gelin arkadaş.
Düşme bak aralardan geçerken, tamam mı?
Hı. Baba bu karanlıkta mı hapis duyuyorlarmış?
Evet, buralarda hapis duruyorlarmış babacığım.
Ben önden gideceğim. Amca amca. Ver ben tutacağım. Amca burası eskiden zindanmış. Orada bir geçit var. Baba gel. Ya baba bir gel. Ya gel şurada zindan başka bir şey var.
Düşme içeri, dur.
Ne?
Düşme bir de içeriye.
Burası neymiş baba?
Burada büyük mahkumlar yatıyormuş.
Yani burada çok büyük suç işleyenler varmış.
Evet babacığım, çok büyük suç işleyenler varmış burada.
Zaten çok pis kokuyor. Benim de ışık geliyor.
Aha, Zehra'nın ayakkabıları parlıyor. Aha, Elif'in de parlıyor. Hayır, oradaki delikler ne işe yarıyormuş?
Oradaki delikler hani çok büyük suç işliyorlar ya.
Evet.
İşte buraya atıyormuşlar. Kobra yılanları da onlar ışırsın diye böyle.
Oradaki yerlerden mi atıyorlarmış?
Hayır orada yok.
Bunlardan mı?
Oradaki yerlerden atıyormuşlar. Onlar da ışırsın diye.
Vay be. Hadi gel gidelim.
Bazı insanlar da görmeyip kobra yılanının üstüne basmışlar zindanda. Bazıları da ben kendim kurtulayım Böyle kobra yılanlarının üstüne basmış.
Yapma ya, o kadar mı yani?
Evet, bazıları da böyle yemek veriyorlar ya.
Evet.
Yemekte böyle bıçak veriyorlar.
He.
Keçileri. Onlar da...
Aa, dedem varmış burada.
Evet. Bakın.
Mahmut dede buradaymış.
Böyle bu
Aa, biz buraya buradan bakmıştık Mahir.
Nereden?
Buradan.
Dur bakayım. Görmedim ben baba.
Ben balık deyince.
Anne gelsene ben ya.
Neymiş o babam?
Baba çıkarsana.
Bak orada yukarıda yarasa varmış. Kaçalım kaçalım. Gel Merveciğim. Oraya.
Abi bir çocuk, bir yetişkin, iki çocuk. Ona biri ikinci sınıfa gidiyor, biri de beş sınıfa. Biri 11-12 yaşında, biri de 8-9 yaşında.
Hapşu.
Çok yaşa.
Hapşu.
Haydut gene gizli bir yer buldu, daldı oraya. Ha, arkasından da böcek gidiyor.
Yere bak.
Ne buldun?
Çok gizli.
Çok mu gizli bir yer buldun?
Evet.
Taşlara bak.
Evet. Mıknatıs. Mıknatıs değil o.
Sen ne arıyorsun lan orada? Çık oradan dışarı. Biz de adam arıyoruz nerede diye. Şimdi buralara kadar gelmişken İshakpaşa Sarayı'na çıkmadan olmaz mıydı? Olmazdı tabii. İshakpaşa Sarayı.
İshakpaşa Sarayı'na bay bay diyelim. Şimdi buradan geldik. Yukarıda kafeler var. Buradan da gidelim bakalım.
Bak tuvalet diyoruz orada. Bak tuvalet oradaymış. Adam gelmiş oraya zapt etmiş bak sahiplenmiş oraya. Kim bilir kaç senelik mağazası var. Bak burada da kaleler varmış ha. Bunları hiç bilmiyoruz. Neymiş o eski Beyazıt?
Eski Beyazıt Kalesi diyor galiba.
Bilmem bu tarafa doğru git istersen bak orada şey var. Bak o kaya bak. Araba gidiyor herhalde bak.
Fiyatlar nerede?
Camiye inmişler bak. Oradan döner geliriz.
Demek ki mevzu bu kadar. Buradan dönelim bari, ne yapalım.
Bunlar piknik yerleri galiba.
Yavaş be. Yavaş. Bak şu çeşmeler var orada. Daha bayır. Bizim geldiğimiz zaman böyle yol vardı Hüseyin işte orada. Benim geldiğim zaman. Şurası uçurum galiba. İyi, gitme o yana.
Buraya mı gideyim?
Gitme.
Böyle mi gitmeyeyim? Böyle dön.
Bir dere uçurum orası ya.
O zaman böyle döneyim.
Daha da öteye gitme, vuracaksın altına arabanı.
Fazla da gitme.
Böyle geri geri giderken düşmesin bir de araba aşağıya.
Şöyle şurada duralım bakalım şu tepeden. Yatırma arabanı öyle deli deli her yere.
Burada tümsek varmış. Hadi buraya da çıkalım. Hazır gelmiş ki olur mu? Çok güneş var buradan da almıyor ki. Mahir. Yanımda niye gezmiyorsun?
Mahir bekle orada. Amcanlar uzakta.
Ne çıktık babam? Söyle bakayım.
Kaleye.
En tepeye. Değil mi koçum? Hadi inelim Mahir. Ben korkmaya başladım. Elim ayağım titredi babam. Ne yapacağız? Ay çok fena burası. Bak kale yeri orası, görüyor musun köşesi?
Hı hı. Orada orası gözetleme kulesi mi?
Herhalde, gel bakalım mı?
Hı hı.
Mahir'le ta en tepeye çıktık. Kalenin ta en tepesine. Değil mi babam? İshakpaşa Sarayı. Doğu Beyazıt aşağıda. Yalnız aşağı nasıl ineceğiz pek bilmiyoruz. Hadi bakalım.